Teknik direktörlüğü mü, futbolculuğu mu? Pep Guardiola.
Pep Guardiola bence teknik direktörlüğü.
Simone Inzaghi.
Simone Inzaghi çok net teknik direktörlüğü.
Vincent Kompany.
Kompany futbolculuğu bence daha iyiydi.
Robert Prosinecki.
Efsane futbolcuydu, net futbolculuğu.
Ruben Amorim.
Amorim kesinlikle teknik direktörlüğü.
Carlo Ancelotti.
Carlo Ancelotti bence teknik direktörlüğü çok daha iyi.
Steven Gerrard.
Net Stevie G futbolculuğu.
Belki de en zoru geliyor. Zinedine Zidane.
Oo, Zinedine Zidane. İkisi diyebiliyor muyuz? Çünkü Real Madrid'de yani Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları, futbolculuğuna zaten kimse bir şey diyemez. İkisi. Kesinlikle ikisi.